Arkadaşlar merhabalar, kolay gelsin. Daha önce birçok egzotik ağaç ile ilgili tanıtım videosu hazırlamıştık. Bu videolarımıza şu anda bir tanesini daha ekliyoruz. Ve bugün günlerden vahşi palmiye diyelim. Arkadaşlar vahşi palmiye ağacı da daha önceki videolardaki tüm tanıtım yaptığımız ağaçlar gibi egzotik ağaçlar grubundadır. Yani egzotik ağaçlar arkadaşlar herhangi birimizin tarlasında, bahçesinde bulunmayan, dünyada e, türü az ve belirli bölgelerde yetişebilen ağaçlar grubunda yer alırlar. Vahşi palmiye da Amazon yağmurları bölgesi olan Güney Amerika'da yetişen iki türlü çeşide sahip bir ağaçtır. Olduğu gibi arkadaşlar içi lifle kaplıdır. Görüldüğü gibi şu siyah noktalar var arkadaşlar. Bunlar tamamen arkadaşlar vahşi palmiye ağacının lifleridir. Çok e, sıkıntılı, sert bir ağaçtır. Şu şekilde bir tane habbeyi de ben arkadaşlar e, bir tespih yapıyoruz bir kardeşimize de, Emre'ye selam olsun buradan. Emre kardeşimizin dün de bir venge tespih sipariş aldık kendisinden. Vahşiyi önce yapacağız. Arkasından da vengesini hazırlayacağız inşallah. Ee, Emre için bunu yapıyoruz arkadaşlar. Biz vahşi palmiyeyi şu şekilde küp alarak kestik. Sonradan da işleyeceğiz. İçi tamamen lifli. Üstü şu şekilde arkadaşlar güzel, e, egzotik bir görünüme sahip arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dağılımı çok güzel üzerindeki çizgilerin. Arkadaşlar vahşi palmiye ağacı genellikle iri gövdeli ağaçlar grubundadır. Ee, ve ilaç sanayinde, kozmetik sanayinde, binaların dış yapımında kullanıldığı gibi aksesuar alanda da, yani bizim alanımızda da işte tesbih veya e, benzeri müzik aletleri yapımında kullanılabilen ağaçlardandır. Video izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.